Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ömer'in 8. bölüm analizine bakalım. Ömer, Gamze'nin başka biri ile buluşmasına karşı çıkar ve onu vazgeçirmeye çalışır. Ömer'in nişanlısı Süreyya da aynı restoranttadır. Ömer, onları gördüğüne çok şaşırır ve hesap sorar. Süreyya bu duruma çok içerler. Yüzünü yıkamak istediğini söyler ve restoranta girer. Gamze ile karşılaşan Süreyya şaşırır. Gamze onu teselli eder ve onların sorması üzerine Erdal Bey ile buluşacağını söyler ancak Süreyya'nın kardeşi tüm bu olanlardan çoktan işkillenmeye başlamıştır. Ömer, Süreyya ve kardeşini oradan alıp ayrılır. Gamze Erdal Bey'e yaptıklarından dolayı teşekkür eder. Ömer ise kırılan Süreyya'nın gönlünü almaya çalışır. Nisa'yı arayan babası Ömer'i sorar ve Nisa paniklese de durumu kolayca atlatır. Süreyya Ömer'e bir hediye verir. Bunun üzerine konuşmaya başlarlar. Süreyya ilişki için tek başına çabalamaktan yakınır. Ömer durumu düzelteceğine söz verir ancak aklı Erdal'la buluşan Gamze'dedir. Adem babaanneden televizyon almasını ister ancak gelini uygun olmadığını babası duyarsa hoş karşılamayacağını dile getirir. Ömer eve gelir, ablası kızarak onu içeri alır. Ömer Gamze'ye engel olmak istediğini ancak yapamadığını anlatır ve ablası ona doğru olanın bu olduğunu anlatır. Hava almaya çıkan Ömer balkondan Gamze ve Erdal Bey'i görür ve iyice moral bozukluğuna kapılır. Eve gelen Gamze ailesine Erdal ile arkadaş kalacaklarını, evlilik için erken olduğunu söyler. Bunun üzerine annesi sinirlenir ve tartışmaya başlarlar. Gamze babasının ölümünden annesini suçlu tutar. Annesi Gamze'ye tokat atar. Tartışma büyür, Gamze evi terk etmeye kalkar. Tartışmayı duyan Ömer Gamze'nin peşinden gider. Ömer'in abisi babasının Ömer'e karşı olan davranışlarından şikayetçidir. Ne yaparsa yapsın Ömer gibi takdir edilmediğini söyler. Müjgan mutfakta kızının telefonunu yakalar. Babasının bunlara karşı olması nedeniyle oldukça kızar. Ömer Gamze'nin neden evden ayrıldığını merak eder. Nisa da Gamze'yi ve Ömer'i merak etmeye başlar. Bu sırada eve gelen faturalara bakmaya başlar ancak paraları yoktur. Ömer, Tuna ve Gamze'yi Nisa'nın evine getirir. Müjgan telefonun nereden geldiğini sorgular. Ömer babasıyla Gamze için konuşur, Gamze'nin zarar görmemesini istediğini söyler. Ayrıca Süreyya Ömer için kahvaltı hazırlamaya başlar. Ömer bir yandan Süreyya ile arasını yükseltmeye çalışırken kendine bile söyleyemese de Gamze'ye olan sevgisini içinde bastıramıyor. Nisa çantasında para bulur ve babasının verdiğini anlayıp sevinir. Tuna ise hemen eve gitmek istiyordur. Ömer'in babası Fatma Hanım'la konuşmaya gidip durumu düzeltmeye çalışır. Fatma Hanım'la Gamze barışır ve Gamze evine geri döner. Okul çıkışında Nisa'nın kızı babasının başka biriyle gittiğini öğrenir ancak bunu kabullenemez. Reşat Hoca Erdal Bey'i konuşmaya davet eder. Konu ise Erdal ve Gamze'nin söz konusu evliliğidir. Sinirli eve gelen Emine babasının nerede olduğunu annesine sorar ve annesi bu duruma sinirlenir.
Ömer Süreyya'yı bıraktıktan sonra Gamze'yle konuşmak, görüşmek istediğini söyler. Süreyya'nın kardeşi olan bitenin farkındadır ve Gamze'yi bu konuda sürekli sıkıştırır. Figen Gamze ve Ömer'i birlikte gördüğünü Süreyya'ya söyler ve Süreyya durumu önce Gamze ile konuşmaya karar verir. Konuşmaya giden Süreyya onları konuşurken görür ve bölüm böyle sonlanır. İlerleyen bölümlerde Süreyya'nın Ömer ve Gamze arasında olan biteni açıkça öğreneceği ortadır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.